Alo? Efendim Aysel? <laughs> Ya biraz heyecanlandım tabii. Olur olur, ben ayarlarım zaten, hiç merak etme. Sorun yok. O- Ben, ben de tabii ki. Ya ben bildiğim güzel birkaç mekan var. Ee, ayarlarım. Akşamleyin buluşuruz, görüşürüz. Hiç, hiç takma, takılma. Yapalım ama çıkıştayken bir buluşalım seninle. <laughs> Olur olur Aysel.
Oğlum siz bu Aysel'le ne zamandır konuşuyorsunuz?
Abi ya takribi iki hafta oldu, biraz Aysel'in Maysel'in kelimeleri.
İki haftada çok hızlı gitmiyor musun biraz Uğur?
Biraz öyle benim ya.
Ne yapacağız?
Valla.
Buluşacağız mı bugün?
Yani niyetim var gibi de aslında konusu da açılmışken ben nerede buluşsam ya?
Ee, Uğur'um birazcık çok heyecanlandım.
Hiç.
Önce onu bir söyleyeyim.
Evet, evet.
Buluştuğunda bunu yapmaman lazım. Benim çok iyi bildiğim bir oyun salonu var. Bence oraya git. İnanılmaz iyi oyun salonu, sahibi de tanıdı. Bak ben böyle işlerde hep böyle konuştuğum görüştüğüm kişileri oyun salonuna götürürdüm. Bir gör nasıl eğlenceli, nasıl eğlenceli. İlk buluşma için bence çok iyi. Date için on on.
Aslında şöyle bir sıkıntı var. Oyun salonlarını seviyorum da oyun salonlarında çok şerefsiz kaynıyor, biliyor musun?
Oğlum nargile salonuna mı götüreceksin oraya yapmayacaksın da?
Abi entel dentel işler yani, ne yapayım, araba galerisine mi götüreyim?
Oğlum bak Uğur, seninle açık konuşacağım. Senin için bu böyle bir fırsat karşına ilk defa gelir. O yüzden varını yoğunu ortaya koyman lazım.
Ha.
Anladın mı? Bak düzgün bir yere götür kızı. Zuhal Topal'ın izdivacı gibi bir ortama dönmesin <laughs> ondan sonra.
<laughs> Abi o zaman ne yapayım biliyor musun? Hediye eşya dükkanına götürmeyi planlıyordum.
Bu kız böyle şeylerden mi hoşlanıyor gerçekten yani? Hediye eşya dükkanından gitmekten hoşlanan bir insan mı?
Yani açıkçası iki haftada bu kadar <laughs> tanıyabildim.
Yani sana ben hediye eşya dükkanına gitmeye hoşlanırım dedi mi hiç?
Demedi. İşte
Bir şey değil mi? Siz tencere kapak olmuşsunuz, git Uğur.
gerçekten mi diyorum?
Tencere kapak olmuşsunuz, hediye eşya dükkanına gitmek.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben seni dinleyeceğim sanırım. Motor frenini çekeceğim. Ondan sonrasında oyun oyun salonuna gideceğim.
<laughs>
Ya ben bundan eminim.
Bak. Bak şimdi. Benden sana bir tavsiye. Bu oyun salonunun mekanı ta- sahibini tanıyorum ben.
Hı hı.
Önden git konuş. Ben sana numarasını yazayım onun. Bak git konuş. Şey yap. En son eee, hatta bu adam bir tane şey açmıştı. Trabzon'da havalimanının altında bir tane pideci falan açmıştı.
Hı hı.
Git konuş. Çok iyi iş biliyor bu adam. Bu numarayı ara. Belki bir güzellik falan bir şeyler yaparlar sana. İçeride öyle sürpriz sürpriz bir şey yaptırtırsın. Ortamı şenlendirtirsin. Anladın? Bunu bir ara bugün.
Tamam. Tamam tamam.
Tamam.
Ben onu bir arayıp geleyim o zaman.
Ara, ara gel. Ara gel bana haber ver.
Tamam. Tamam. Hemen geliyorum.
Ara gel çabuk.
Tamam. Tamam.
Koş.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Deli çocuk ya.
Merhaba abi. Ee, telefonla konuşmuştuk.
Merhaba.
Uğur ben.
Ah Uğur, evet. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Buyur buyur gel.
Teşekkür ederim abi.
Çay.
Olur abi, o- olur.
Oralet.
Oralet yok abi, normal çay olsun ya.
Tamam.
Valla.
Oğlum. Ne yapıyorsun?
Ee, ne yapayım abi, işte aynı biliyorsun, telefonda da konuştuk zaten, biraz ince bir iş var. Onun için biraz tavsiye almaya geldim.
Ne kadar ince?
Abi epey epey ince. Yani bir süredir bir ilişkim var ve ne yapacağımı bilemedim. Ondan dolayı sana gelme gereksinimi duydum.
Çek bir kart.
Çektim abi.
Kalsın.
Bunu ne yapacağım abi ben?
Kalsın. Sen nerede çalışıyorsun?
Nasıl? Ben Oyuncu Market'te çalışıyorum.
Oyuncu.
Evet evet, Oyuncu markette.
Ofiste falan çalışıyorsun yani.
Evet evet, ofiste çalışıyoruz. İşte güzel bir ortam. Herkes mutlu, neşeli.
Ah pardon ustam.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol eyvallah. Ya bu çocuk da yeni aldık. Pompacıdan ayrılmış.
Evet.
Hala geliyor burada çaycılık falan filan anlamadım. Neyse. Neyse konumuza dönelim biz. Bir parmak kılıfına uydurduk. Aldık işte buraya, yapacak bir şey yok yani.
Çok mantıklı, çok mantıklı. Abi konuya geleyim ben tekrar. Konu çok dağılıyor.
Evet, evet, evet.
Yani benim yani söz ederken bile kalbim dışarıda atıyor.
Evet.
Böyle kendime hakim olamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. O yüzden senden konuda birazcık şey ya, tecrübene dayanmak istedim. Berkay da sağ olsun sana yönlendirdi.
Evet, evet, evet. Severim Berkay'ı, severim, severim.
Ondan dolayı geldim. Ben de çok severim abi. Böyle entel dantel işlerden çok anlar.
Evet, yaşlı genç ne bulursa bize zaten gönderiyor böyle.
<laughs> En iyisi.
Evet.
Sisli Gece Kulübü. Aklımdaki yer bu. Sisli bir gece kulübü düşün. Sis makinesi yerden vermiş böyle.
Evet.
O karmaşasının içinde buluyorsun falan.
Bir kart çeksene.
Böyle romantik bir görüşme. Çekeyim abi. Çektim.
Kalsın, kalsın.
Orada kalsın abi.
Kalsın, aynen.
Böyle böyle biz herhalde piştiye gideceğiz.
Evet. Evet. Sisli Gece Kulübü demiştin, evet.
Evet abi, Sisli Gece Kulübü düşünüyorum. Çok romantik bir fikir var aklımda. Sisler olacak böyle her yerde, ışıklı mışıklı yerden böyle.
Evet.
Dumanların arasında bulacağım ben Aysel'i.
Hani sen biraz hani ne olursa olsun hiç fark etmez. Kafası, kafatasımsa olsa dahi hani insanları ben bir, bir şekilde götürürüm şeklinde düşünen bir insansın gibi geliyor şu anda. Bak açık bak, beni yanlış anlama. Ben biraz dobrayımdır. Hani bulduğumu söylerim yani. Hani o yüzden beni lütfen yudum al.
Sen de anlamışsındır zaten beni. Ben de bir süre ayıya dayı deyip yola devam etmeyi planlıyorum.
Evet, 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 evet. Anladım zaten seni. Anladım da işte hani yapacak bazen bazı bir şey olmuyor.
Evet, evet.
Senin benden buradaki isteğin ne?
İki konuda arada kaldım.
Evet.
Mekan önerisi bilmiyorum çünkü. Bir sisli gece kulübü var aklımda. Bir de eve götürmek var ama şimdi ilkinden çok sıkıntı olmasın.
Hı hı. Bence İkiz Kulelere götür.
İkiz Kuleler.
Evet. İkiz Kuleler bence mantıklı olur. İkiz Kuleleri biliyorsun.
Tehlikeli değil mi?
Yok, o tehlike eskiden de o. Artık geçti onun tehlikesi.
Ha, en iyi pilotlar.
Tabii tabii. Evet. Şimdi son bir kart daha çeker misin?
<laughs> Tabii ki çekeyim.
Kapat. Yapacağın şeyi anladın mı?
Ee, sanırım anladım abi. Ben mesajı aldım. Birisiyle daha konuşsam daha iyi ve iç açıcı olur gibi.
Akıllı bir adamsın. Konuşan kişiyi ben sana söylüyorum. Bak oradaki kartlardan da görüyorsun.
Görüyorum abi. altı üç kız.
Evet. Bu ne demek biliyor musun?
altmış üç kız.
Neydi o kartlar?
altmış üç kız.
Evet. altmış üç Kız adlı mekan. Hatırlıyor musun? Bir oyun kafesi. PlayStation kafesi. Oraya gidiyorsun. Orada bizim arkadaş var Aykan.
Bizim
Oraya Aykan'la konuşuyorsun. Ama benim tavsiyem kızı İkiz Kulelere götürme.
İkiz Kuleler. Tamam abi.
Aynen. İkiz Kulelere götüremezsen yok dersen git bir Aykan'la konuş. altmış üç kızla. Oradan bir halledersin. O şekilde bir görüşme yapar. Çayını iç, soğuttum.
İçmeden kalkayım ben.
Bir yudum iç.
Hızlı biliyorsun akşamleyin şimdi buluşacağız.
Bir iç. Oğlum Efe. Oralet getir abi. Kaçacak mı?
Kalsın valla. Kaçayım abi.
Bir yudum iç lan.
Valla kaçayım ya.
Tamam. Tamam çok şey yapma.
Vallahi çok teşekkür ederim, uğraştırdım sizi de.
Ben teşekkür ederim.
Memnun oldum çok tanıştığıma.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
İkiz Kuleler.
İkiz Kuleler.
İkiz Kuleler. Biraz aksiyon yaşayalım.
altmış üç kız.
altmış üç kız tamamdır.
Aykan.
Aykan.
Ağzında kürdan vardır. Kürdansız dolaşamaz o.
Aykan Bey tamam. Tamam.
Tamam. Hadi.
İyi günler. Çok teşekkürler. Memnun oldum.
Hadi. Ben de. Garip ya. Vallahi bebe. altmış üç kız. Oh, ilginç bir şey bu kart ya.
Bak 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 pozisyona bak.
Aykan abi. Aykan abi.
Buyur, buyur abicim.
Abi müsait miydin abi? Bir konuda konuşacaktım seninle.
Dur lan dur. Çocuk konuşuyor. Hemen atma gol atmaya devam ediyorsun ya. Bekle ya. Buyur abi. Sen yavaştan kalk çocuk gelsin. Sırasıyla.
Abi hiç kalkma valla seni şey etmiyorum. Abi.
Gel gel sen gel. Gel kardeşim gel. Gel. Tamam sen, sen çayına bak.
Tamam. Abi ayıp da oldu ya biraz valla.
Yok yok o zaten parasını da vermedi.
Vermedi mi?
Yok.
Abi böyle insanlar. Abi burada mekan hayırlı uğurlu olsun, altmış üç kız. Yani ortam bayağı kız dolu gördüm.
Sağ olasın kardeşim.
Girişten beri hiç uzun saça rastlamadık.
Çok iyi. Kardeşim saati değil daha.
Saati.
Saatinde olur.
Ha, doğrudur doğrudur abi.
Hı hı.
Abi e, aslında beni İlkcan yolladı buraya.
İlkcan iyi kardeşimizdir.
Evet. İlkcan yolladı. Seninle ince bir konu hakkında konuşacağım. Ya benim bir kız arkadaşım var. Takribi iki haftalıktır, ayıptır söylemesi.
Hı hı.
Biz çıkacağız. Ama nereye çıkacağız? Yani o kesin değil.
Hmm.
O konuda senden böyle bir şey yaptım.
Bak.
Bir yardımcı oluver ya. İlkcan İkiz Kuleler dedi. Ben Sisli Gece Kulübü dedim. Evde var tabii ışıklar arasında.
Bak. Övünmek gibi olmasa biz en iyilerle çalışıyoruz bak. Orijinal hepsi. Bak kalite. Bunun saat on iki. Tamam mı?
Abi bunun üstünde Prilla yazıyor.
Kardeşim bak. Prilla ama orijinal Prilla.
Ha anladım.
Anladın? Ben de her zaman en iyisini getiririm Çin'den.
Anladım abi, olsun. İlkcan gönderdi, bahsetmişimdir sana.
Hı.
Yani biliyor dedi, o daha iyi öneriler verir dedi. Mahallemizin abisi dedi. Çok iyidir dedi. Ağzından kürdan eksilmez, bir flörtözdür dedi. Bir tatlı insandır dedi. Sen bana bir yol göster ya. Vallahi.
Sağ olasın kardeşim. İlk, İlkcan de çok iyi bir kardeşti.
Çünkü
Senin peki nereye önerdi sana? Nereye gitmeni önerdi?
bana İkiz Kulelere gitmemi önerdi. İkiz Kulelere gitmem biraz yani
Hmm. İkizkule biraz daha doksanlar işi.
aynen abi o
O doksanlar iki binlerde söndü onun şeyi.
aynen. <laughs> Haklısın abi, ben bu heyecana alışık değilim, o yüzden de biraz daha az tehlikeli.
Ha, sen, sen Aykan abinle takıl, göreceksin ortamları. Şimdi biz ilk önce bak eski bir eşim vardı. Biz onunla ilk önce bir mahkeme binasına gittik. Tanıştık. Dedik ki mahkeme binasında bak dedim. Sen benim helalimsin. Helalini göster. Mahkeme binasına gittik. Hemen evlendik.
Hemen abi.
Hemen.
Abi o zaman direkt düğün salonuna gideyim. Abi.
Abi sonrasında zaten on beş dakika düğün hemen aradım. Alo dedim. Efe dedim. Efe bana bir düğün salonu tut. Hemen tuttu. on beş dakika hallettik. Sonrasında kalktık. Hacamat bardağı aldım.
E abi.
Orada nasıl oynadıysam sırtım bir şey olmuş. Tamam mı?
Ha, bir hacamat çektirdin.
Bir hacamat bardağıyla hacamat çektirdim eşimi.
Abim benim ya.
Orada sonra bir rahatladım. Anladın mı? Sonrasında kes kes. Sonrasında abicim biz hanımla anlaşamadık. Ne, neymiş? Benim kaşlar kalkıyormuş bu. Kalkık kaşlıymışım ben.
Yok artık. O biraz şey yapmış senin çünkü ağzından bal damlıyor. Ben sana uyarsam pompa tabancasını alacağım.
Ya tabii kardeşim.
Gideceğim abi, isteyeceğim kızı.
Bak.
Gerçekten bak çok samimi söylüyorum. Senin fikirlerin bana çok iyi geldi. Direkt çözelim bence olayı. İki hafta zaten fazla.
Bak şimdi iyice düşündüm. Bak. Benim her şeyim orijinal dedim sana.
Evet abi.
Bu fikir de orijinal. Senin gideceğin yer Uluru Kata Tijuca Ulusal Parkı. Bak bu Ulusal Park'ta takla atıyorsun. Brownie yiyorsun. Kek yiyorsun. Bak her yer yeşillik. Sessiz sakin. Cami de var. Namazını da kılarsın. Çok güzel bir park.
Abi sen çok girişken birine benziyorsun da acaba e, ben konser salonuna mı götürsem?
Bak buraya ben... Heh.
Belki orada gözlüklü deniz anasını dinleriz.
Bak. Bak gözlüklü deniz anası dedin de.
Evet abi.
Onlar şuşure kumaşı giyip dudaklarını sallayarak konuşuyorlar. Bak böyle olmaz.
Abi nasıl oluyor dudakları sallayarak?
Bunlar biraz Fatih Terim özentisi, tamam mı? Bak la yapıp duruyorlar.
Hı hı.
Senin gideceğin yer orası değil bak. Ben
Abi garipler zaten, Ankara kedisi gibi bir gözü başka bir gözü başka onların. Farklı ya, boş vereyim onları. Ben en iyisi tren istasyonuna gideyim.
bak şimdi tren istasyonu ne yapacaksın kardeşim? Şimdi duba gibi orada bekleme.
Abi bazı zamanlar elini taşın altına koymak lazım ama.
Abicim bak sen ton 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 orada duracaksın. Ton ton ne ton ton ne bak orası saçma sapan yerler. Senin gideceğin yer yalnız bir ada var. Bak müthiş bir yer.
Diyorsun. Diyorsun.
Manzarası var.
Diyorsun. Abi adam
Sessiz sakin. Kimse size karışmaz.
İlkcan Bey e, size önerirken çok haklıymış. Gerçekten siz bu flört işlerinden anlıyorsunuz. Ben sizin dediğinizi yapayım.
Tabii.
Yalnız bir ada barına gideyim. Ona bir güzel pompa tabancası da yanımda götüreyim. Bir
Dikkat et ona ama. Fazla derine sokma.
tamam. Ona <laughs> çok dikkat edin. Ne demek?
Ona çok dikkat edeceğim.
Tamam.
Önerilerinize çok dikkat edeceğim. Çok teşekkür ederim.
Sonrasında PlayStation oynamaya gelirsiniz buraya. Ben size bir espresso macchiato yaparım.
Doğrudur abi.
Benden hediye olsun.
Ay, umarım abi, umarım.
Tamam.
Umarım abi. Ben seni hiç unutmayacağım zaten. altmış üç kız barını kesinlikle altmış üç kız barındaki Aykan abim.
PlayStation altmış üç kız PlayStation kafe var.
Tamam. PlayStation Cafe Bar. Hangisi?
İkisi de var.
İkisi de. Abi çok iyi ya.
Tamam abi. Dikkat et.
Dikkat et abi.
Life. YouTube'a abone oldun mu? Like attın mı? Yorum at. Tamam. Bak PlayStation'da ben bekliyorum seni. Tamam. Beğen at, yorum at.